Bu kadar demiş.
Arkadaşlar hoş geldiniz. KASKİ Genel Müdürlüğümüz İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkanlığı İş Güvenliği Ekipmanları Mal Alımı İhalesi'ne hoş geldiniz. Ee, yapacağımız ihalede elektronik ortamda yapacağız. İhalemize ait oturumu başlatıyoruz. Ee, öncelikle idaremize hazırlanan ihale konusu işin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. Yaklaşık maliyet yedi milyon altı yüz yirmi iki bin yüz doksan dokuz yüz on yüz doksan dokuz
yüz on dokuz. Yani yüz on dokuz virgül onu yanlış yazmışım. yüz on dokuz virgül sıfır altı
yanlış mı yazılmış? yüz on dokuz nokta sıfır altı Türk lirasıdır.
virgül sıfır altı.
İhalemize ihale saatine kadar toplam dört istekli teklif vermiştir. Bunları sırayla açıyoruz. Birinci istekli.
Ee, birinci istekli Aydın Grup Endüstriyel İş Kıyafetleri İnşaat e, Ticaret Limited Şirketi.
Hı.
E, verdiği teklif yedi milyon yedi yüz yetmiş üç yetmiş sekiz bin. Vergi borcu ve S G K borcu sorgulanıyor. Teminat bekleyin bakalım. Backup biraz yavaş. Vermiş olduğu teminat e, iki yüz otuz beş bin iki defa e, dört yüz yetmiş bin. Geçerlilik tarihi üç iki iki bin yirmi altı. İki tane, iki tane teminat yatırmış iki defa.
Uygundur. Uygundur.
dört yüz yetmiş toplam. İkinci istekli Ayda Aydın. Teklif tutarı beş milyon dört yüz doksan sekiz bin dokuz yüz kırk Türk lirası. Vergi borcu ve S G K borcu sorgulanıyor. Teminatı e, yüz altmış beş bin geçici teminat. üç iki iki bin yirmi altı geçerlilik tarihi.
Uygundur.
Üçüncü istekli Atlas Kişisel Koruyucu Donanım Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Vermiş olduğu teklif sekiz milyon sekiz yüz seksen altı dört yüz yirmi dört virgül on. Vergi borcu ve S G K borcu sorgulanıyor, kontrol ediliyor. E, teminatı iki yüz yetmiş bin Türk lirası. Geçerlilik tarihi üç iki iki bin yirmi altı.
Uygun.
Garmenta Tekstil, Reklamcılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi beş milyon altı yüz yetmiş yedi bin yüz otuz. Vergi borcu ve S G K borcu sorgulanıyor. E, teminatı iki yüz bin Türk lirası. on iki iki bin yirmi altı geçerlilik tarihi.
Uygun.
Teminat.
Evet. İhalemizin dört teklifi e, değerlerini hepsini sisteme girdik. İhalemize ait komisyonca yapmış olduğumuz oturum bu sayede tamamlanmış oluyor arkadaşlar. İhale kararı yapacağımız detaylı inceleme neticesinde EKAP üzerinden bildirilecektir. Hayırlı olsun.